Bazı arabalar yollara çıkar, bazıları ise tarihin karanlığına gömülür. 1960'lar ve 70'lerde Mercedes-Benz'in deneysel laboratuvarı olan C111 serisi, otomobil tarihinin en cesur prototiplerinden biriydi. Cam elyaf takviyeli plastik gövde, martı kanadı kapılar ve açılır farlar gibi avantgard tasarımla donatılan araç, başlangıçta 3 diskli Wankel motoru ile dikkat çekti. Ancak motorun dengesizliği ve plastik gövdenin kalite sorunları seri üretimi başlamadan engelledi. 1970'te Cenevre'de tanıtılan C111'in ikinci modeli, 4 rotorlu Wankel motoru ile 350 beygire ve 290 km saat hıza ulaştı. Ancak 1973 petrol krizi Mercedes'i dizel teknolojisine yöneltti. O M617 turbo dizel motor ile donatılan C111'in 1976'da 13 kez dizel dünya rekoru kırdı. Nardo pistinde 10.000 mili 252 km saat ortalamayla tamamlayarak mühendislik zaferi yaşattı. 1978'de C111'in 3. modeli, aerodinamik iyileştirmelerle 316 km saat ortalama hıza ulaşırken, 1979'da C111'in dördüncü, çift turbo V8 benzinli motorla 404 km saatlik bir pist rekoru kırarak hızın laboratuvarı unvanını aldı. Ne Wankel'in titizliği ne de dizelin dayanıklılığı C111'i seri üretime taşıyamadı. Ancak bu prototipler Mercedes'in alternatif motorlar, hafif malzemeler ve aerodinamik alanındaki vizyonunu dünyaya kanıtladı. Günümüzde bile ya üretilseydi sorusuyla otomobil tutkunlarını büyülemeye devam ediyor.